Merhaba sayın seyirciler, Manisa Tarımın Sesi'ne hoş geldiniz. Ben Ziraat Yüksek Mühendisi Güneş Kacar. Malum önümüzdeki günlerde Kurban Bayramı'nı kutlayacağız. Kurban Bayramı yardımlaşma temelinde olan bir bayram olarak dini vecibeler gereği kurban kesimi içeren bir bayramdır. Ve tabii ki kurban kesiminde en önemli şey de hijyen ve insan sağlığı hem de hayvan refahı açısından doğru kesim ve doğru hayvan seçiminin gerçekleştirilmesidir. Bugün yanımızda Çağdaş Bey var. Merhabalar Çağdaş Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Çağdaş Topal, Şehzadeler Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde veteriner hekim olarak hizmet vermekteyim. 2009 Dicle Üniversitesi Veteriner Fakültesi mezunuyum. Şu anda Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Hüseyin Güleç Kombinası'nda görev yapmaktayım. Burada et denetimi ve et muayenesi yapmaktayım.
Evet. Biz şu anda neredeyiz Çağdaş Bey? Hayvan pazarında.
Şu anda hayvan pazarında, hayvan pazarı içinde bulunan Hüseyin Güleç kesimhanesindeyiz.
Evet. Kurban kesimleri burada gerçekleşiyor. Kurban Bayramı boyunca.
Burası resmi kurban kesim yerlerinden biridir ilçemizde.
Evet. Manisa'da bulunan. Peki Çağdaş Bey, hangi hayvanlar kurban seçimi için uygundur?
Şimdi küçükbaş hayvanlardan koyun ve keçi, sığır, manda ve deve kurbana uygun olur. Fakat şöyle bir kriter olması gerekiyor. Koyun ve keçilerde 1 yaşını açmış olması gerekiyor. Sığır ve manda da 2 yaşında, devede ise 5 yaşını geçmiş olması gerekiyor. Fakat istisnai bir durum olarak koyunlarda eğer genel kondisyonu, vücut gelişimi 1 yaşına yakınsa bu hayvanlar kurbanlık olarak tercih edilebilir.
Evet, hayvanlarımız da oldukça gürültülüler bugün. Onlar da bize eşlik ediyorlar. Peki kurbanlık seçilecek hayvan hangi nitelikleri taşımalıdır?
Kurbanlık hayvanların genel niteliği sağlıklı, besili olması gerekiyor. Bütün azaları tam olması gerekiyor. Genel itibariyle kurban seçerken yani besili olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Şöyle özetleyebilirim bunu. Genel vücut yapısı her bölgede gelişmiş olması gerekiyor. Butlar yuvarlak, genel durumu sağlıklı, tüyler parlak olması gerekiyor. Bakışları sağlıklı olması gerekiyor. Yani genel itibariyle vücut hatları belirsiz olması gerekiyor. Bu kondisyon için önemli bir kriterdir. Yani genel itibariyle bunlara bakılabilir kurban seçilirken.
Yanı sıra hayvanın küpe durumunun kontrol edilmesi gerekir mi alıcı tarafından?
Şimdi şöyle bir durum var. Ülkemizde Sığır cinsi hayvanlar ve küçükbaş hayvanların kulak küpelendirmesi zorunludur. Yani mutlaka kurban seçimi yaparken kulak küpesi olan hayvanları seçmemiz gerekiyor. Yani bu bize şöyle bir güvence getirir. Kulak küpesini kontrol ederek yapılan aşılanmayı, yaşını, hayvan sahibi bilgilerini görebiliriz. Yani bu bize sağlıklı bilgi verir. O yüzden mutlaka ve mutlaka küpeli hayvan seçimi yapılması gerekiyor.
Peki bir soru daha soracağım ben size. HaySak isimli bir uygulama söz konusu. Bunu alıcılar kullanabiliyor mu?
HaySak Android ve iOS tabanlı bir bakanlığımızın yapmış olduğu programdır. Tabii ki herkes uygulamalara girip bunu yükleyebilir ve küpe numaralarını buradan kontrol edebilir. Hayvan alım yaparken özellikle hem sahip bilgilerine ulaşabilir, hem aşı bilgilerine ulaşabilir, hem yaşla ilgili bilgilere ulaşabilir. Daha sağlıklı bir kurban seçimi yapabilir bu sayede.
Evet. Peki en çok sorulan sorulardan birini soracağım ben size şimdi. Mera hayvanı mı yoksa besi hayvanı mı?
Yani kurbanlık seçimi için tabii ki mera veya işletme hayvanı olması çok önemli değil ama yani tabii ki halk arasında biraz daha mera hayvancılığı revaçtadır.
Hı hı.
Yani çünkü daha eti lezzetli, daha gevrek bir et çıkar ama ya doğal beslendiği için ama genel itibariyle kurbanlık üretimi yapan yetiştiricilerimiz işletmede entensif besi yapmaktadır.
Doğal beslendiği için.
Çok kaliteli yemlerle besleniyor.
Kaliteli yemlerle beslendiği için aslında besi hayvanı da tercih edilebilir diyor.
Tabii. He.
Peki hangi hayvanlar kurban için uygun değildir Çağdaş Bey?
Şimdi kurban olacak hayvan sağlıklı olmalı. Yani baktığımız zaman gerçekten de bir türünün özelliklerini göstermesi gerekir. Özellikle hani hangi hayvanlar kurbanlık olmaz diye baktığımız zaman iki gözü görmesi gerekiyor. Tek gözü veya çift gözü kör olan hayvan kurbanlık seçilemez. Ayrıca boynuzları ikisi de tam olması gerekiyor. Biri veya ikisinin kökten kırılmış olması kurbanlık vasfını yitirmiş olması. Aynı zamanda kulak, dil ve memenin yarısından fazlası kesilmişse bunlar da kurban olarak değerlendirilemez. Bunun dışında hayvanın işte genel durumu sağlıklı olması gerekiyor. Yani özellikle şuna çok dikkat etmek gerekir. Yaş çok önemli kurban seçimindeki kriterlerde. Dediğim gibi küçük başlarda bir yaşını tamamlamış olması gerekiyor. Büyük başlarda da yani sığır ve danada, mandada 2 yaşını geçmiş olması gerekiyor. Bunun da en önemli Kriteri alt çenedeki ön kesici dişlerinin iki dişin süt dişlerini dökmüş olması gerekiyor. Yerine kendi dişlerini çıkarmış olması gerekiyor.
Az önce biraz bahsettik ama biraz daha detaylı soracak olursam, kurban seçimi sırasında dikkat edilmesi gereken en önemli hususlar neler?
Kurban seçim yaparken sadece sağlık durumu değil, genel itibariyle küpeli olup olmadığına bakmamız gerekiyor. Yani bu zaten hayvanla ilgili birçok kriteri bize gösteriyor. Onun dışında hayvan ülkedeki hayvan sayısını, hayvan varlığını koruyabilmemiz için özellikle erkek hayvan seçilmesi gerekiyor. Dişi hayvanlar seçilirken gebe olmaması gerekiyor ve damızlık vasfını yitirmiş olması gerekiyor. Bu ülkemizin hayvan varlığı için önemli bir kriter. Yani bunun dışında yetiştiricinin şeyleri de önemli. Yani hayvana bakım da önemli. Yani hayvana eziyet çektirmeyecek bir şekilde sağlıklı, refah içinde yaşayan hayvanlar tercih edilmelidir.
Pek çok alıcı hayvanlarını seçti veya seçecek. Bu yüzden bu bilgileri vermiş olmak bence çok önemli. Onlara çok teşekkür ederiz. Kesimden önce kurbanlık hayvanı nasıl beslemeli besici?
Kesim öncesinde sağlıklı yem ve temiz su mutlaka önünde olması gerekiyor. Son dönemlerde biraz daha kaba yem ağırlıklı beslenmesi gerekir. Özellikle son dönemlerde karbonhidrattan ağır yemler, işte patatestir, pancardır, işte ekmektir, yemek atıkları, bunlar verilmemesi gerekiyor mutlaka. Özellikle son bir haftada ani yem değişikliği yapılmaması gerekiyor. Bu hayvanlarda rahatsızlığa neden oluyor. Bunun dışında yani genel besisinin tam yapılması gerekiyor. Özellikle son 6 saat yem verilmemesi gerekir. Sadece temiz su verilmesi gerekir. Bu etin kalitesini önemli oranda etkilediği için mutlaka buna dikkat edilmesi gerekmektedir.
Peki kesim sırasında uyulması gereken en önemli hususlar nelerdir?
Yani ideal bir kesim hayvana acı vermeden, iyi kan akıtarak ve bu işlemleri hijyenik bir şekilde yaparak gerçekleştirilir. Kesim sırasında önemli olan mutlaka hayvanı refah içinde kesime ulaştırmak. Kesimi de hızlı bir şekilde hayvana acı vermeden gerçekleştirmek gerekir. Hayvan zapturapt altına alındıktan sonra en az 30 saniye içinde atar damarların kesilmesi gerekir. Ve hayvan Canını kaybetmeden kafasının bünyesinden ayrılmaması gerekiyor. Bu kriterler önemli kriterlerdir. Ayrıca kesim işlemini mutlaka bu işte tecrübeli insanların yapması gerekir. Kesim sırasında kullanılacak aletler mutlaka dezenfekte edilmesi gerekir. Etin sağlığı için. Ayrıca yani kanama ette çok önemli, kan akıtma. Bunun için de özellikle büyükbaş hayvanlarda kesim sırasında arka bacakların asılması gerekiyor. Genelde evde yapılan kesimlerde buna çok uyulamıyor, ya, müsait olmadığından dolayı. O yüzden sağlıklı bir kesim için biz her zaman resmi kesim yerlerini özellikle büyük başlarda tercih edilmesini tavsiye ediyoruz. Bunun dışında kesim yapımı sırasında oluşan artıklar mutlaka çevreye zarar vermeyecek şekilde atılması gerekiyor. Çevreye zarar vermeyecek bir kesim yapılması gerekir. Onun dışında deri yüzülürken deriye zarar vermeden uygun aletler kullanılarak kesim gerçekleştirilmesi gerekiyor.
Peki bir sorum daha olacak benim. Kesim yapılırken iç organlarda herhangi bir lezyon veya kist gibi bir şey görülürse ne yapılması gerekiyor?
Şimdi kesim sırasında kurban sahipleri kendi başlarını gözlemleyerek küçük bir muayene yapabilir. Et kesildikten sonra ette kanama odakları olmaması gerekiyor. Yani büyük ödemler, kistler olmaması gerekir. Karaciğerde işte parazitler, kistik yapılar, bunlar mutlaka dikkat edilmesi gerekir. Özellikle tüberküloz hastalığının bir belirtisi olarak iç organlarda, göğüs kafesinde kazeöz yani peynirsi odaklar bulunmaması gerekir. Şüphe ettiğimiz durumlarda ilçe müdürlüğümüz aranarak veteriner hekim muayenesi yaptırılarak gerekli işlemler başlatılır. Yani gerekirse ihbarı mecburi hastalıksa veteriner hekim arkadaşlarımız gerekli işlemleri başlatırlar. Yani resmi prosedür devreye sokulur.
Peki kesimi yapan kesici zoonoz hastalıklardan, yani insandan hayvana bulaşan hastalıklardan nasıl koruyabilir kendini?
Yani kesim sırasında mutlaka zaten ehli kişilerin kesim yapması gerekiyor. Bu kişileri de kesim yapan kişilere belli aralıklarla Sağlık Bakanlığı'nın düzenlediği sağlık sertifikaları veriliyor. Kesim yerlerinde mutlaka kesim yapan kişilerin kendi dezenfeksiyonunu yapabileceği lavabolar olması gerekir. Her işlemde yüzmeden işte kesime, kesimden ayrılmaya, parçalamaya kadar kullanılan aletler her aşamada mutlaka dezenfekte edilmesi gerekir. Kesim yapan personelin mutlaka önlüklü olması gerekir. Eğer kullanabiliyorsa maske ve bone takılması gerekir. Yani bu anlamda Eğer mümkünse eldivenle çalışılması gerekir. Yani kesim yapan personelin kendini koruması gerekiyor.
Peki, kurban kesimi yapıldı. Genelde bizim ülkede bazı bölgelerde kurban hemen kesilir ve kesildiği gibi pişirilmeye başlanır. Dağıtım işlemi gerçekleştirildikten sonra. Bu doğru mudur? Etin bekletilmesi gerekir mi? Nasıl muhafaza edilmelidir?
Şimdi kurbanın kesimi biten hayvanların eti ilk aşamada et değildir. O bir kastır. Bu kas içindeki bazı enzimlerin devreye girmesiyle ette işte kasın ete dönüşümünü sağlar. Bu ilk kesim aşamasında mutlaka en az işte 6 ile 8 saat arasında 15-20 santigrat derece arasında et soğutulması gerekiyor. Buzdolabına koyulmadan önce. Oda sıcaklığına getirilen et özellikle üst üste koyulmamalı. Büyük parçalar halinde kapalı poşetlere koyulup dolaba koyulmamalı. Çünkü
Yani hemen parçalama işlemini yapmayacağız. Biraz bekleteceğiz.
tabii parçalama işlemini yapmayacağız. Çünkü büyük parçalar halinde kesilen et dinlendirilirse o olgunlaşma dediğimiz işte kastan ete döndüğü süreç daha sağlıklı gerçekleşir. Bu süreç oda sıcaklığına geldikten sonra parçalanabilir ve yani parçalar halinde poşetlere koyulmadan, yani sıcakken poşetlere koyulmaması gerekir. Çünkü sıcak et poşetlerde dolaba koyulduğu zaman özellikle iç kısımlarda kalan bölümler soğutulamadığından dolayı hızlı bir şekilde bakteri üremesi olur. Havasız bir ortamda da anaerob bakteriler özellikle hızlı bir şekilde ürer ve eti bozar. Bizim başımıza çok geliyor. İşte ben eti kestirdim, işte et bozuk çıktı, eve götürdüm, işte dolaba koydum, et kokuşmuştu. Yani bu gibi durumlar çok sık rastlanır. Özellikle buna dikkat edilmesi gerekir. Yani tavsiye olarak şu da yapılabilir. Yani işte kıymalık yapılacak etler ayrı paketlenip, diğerleri işte parça olarak kesilen etler ayrı paketlenip dolaba bu şekilde koyulması daha sağlıklı olur.
Peki, kurban satışı yapan yetiştiriciler hangi kurallara riayet etmelidir?
Kurban satışı yapan yetiştiricilerimiz mutlaka hayvan nakillerini bağlı bulundukları ilçe müdürlüklerinden nakil belgesi alarak, sağlık belgesi ve dezenfeksiyon işlemlerini yaptırarak yapması gerekmektedir. Bu resmi prosedürün dışına çıkmamaları gerekiyor. Bunun dışında hayvan refahı çok önemli. Yani kesimden önce eğer uzak bir yoldan geldiyse hayvan en az 8 saat dinlendirilmesi gerekir. Bu dinlenme işlemi etin kalitesi için çok önemli. Ayrıca son dönemde İlaç, antibiyotik, işte gelişim için antibiyotik, vitamin, hormon gibi ilaçlar kullanılmaması gerekiyor. Eğer kullanılacaksa da, yani zaruri bir ihtiyaç varsa da kalıntı sürelerine mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor. Yani ette kalıntı bulunmaması gerekiyor halk sağlığı için. Bunlara dikkat edilmesi gerekir. Yani ayrıca kesim sonrasında da hayvandan çıkan kulak küpeleri ilçe tarım müdürlükleri, tarım ve orman müdürlüklerine 7 gün içinde verilmesi gerekiyor. Bu da önemli bir husus. Bunu unutulmaması gerekiyor.
Bu hayvanlar sistemden düşürülüyor çünkü.
Sistemden düşürülüyor tabii.
Peki kurban kesim yerlerinde sağlanması gereken ölçütler nelerdir ve hangi kurallara uyulmalıdır?
Kurban kesim yerlerinde mutlaka yeterli miktarda su bulunması gerekiyor. Atıkların belli bir foseptik çukurunda veya direkt kanalizasyona akıtılması gerekir. Doğaya, çevreye zarar verecek şekilde bir kirlenme yaratılmaması gerekiyor. Onun dışında kesim yapacak yerler temiz olması gerekir. Su tutmayan, sağlıklı, temizlenebilir bir yer bu olması gerekiyor. Hayvanların asımı için gerekli teçhizat gerekiyor. Yani yüzmesi, asılması, yani bu gibi mutlaka bunlar olması gerekiyor. Yani özellikle çevre kirliliğine mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Yani onun dışında genel itibariyle böyle.
Sokak aralarında kesim zaten yasak.
Yani sokak aralarında tabii ki kesim yasak. Mutlaka yani eğer uygunsa resmi kesim yerlerinde kesim yapılması gerekiyor. Eğer kendi yerinde kesmek zorunda kalıyorsa da mutlaka çıkan atıkları akıtmadan, toprağa akıtmadan belediyenin belirlemiş olduğu bölgelerdeki kurban atık toplama konteynerlarına bırakması gerekiyor.
Bu atıklar ve deriler nasıl değerlendiriliyor peki Çağdaş Bey?
Deri 2 saat bekletildikten sonra mutlaka tuzlanması gerekir. Deri genellikle işte vakıflara bağış yapılabilir. Türk Hava Kurumu, belli vakıflar gezici ekipleriyle Kızılay başta olmak üzere kesim yerlerine özellikle dolaşırlar. Buraya bağış yapılabilir.
Evet. Çok teşekkür ederiz Çağdaş Bey. Son olarak eklemek istediğiniz, vermek istediğiniz bir mesaj var mıdır seyircimize?
Ya ben teşekkür ederim. Bütün İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Teşekkürler. Son olarak benim de bir iki söylemek istediğim şey var. Öncelikle tüm izleyicilerimizin bayramını kutluyoruz. Sayın İl Müdürümüz Metin Öztürk'ün talimatlarıyla Manisa İl Tarım Müdürlüğü ve 17 İlçe Müdürlüğümüzden veteriner hekim arkadaşlarımız tüm Kurban Bayramı boyunca sahada olacaklar, kesim yerlerinde denetimde olacaklar. Kurban kesim komisyonlarımız oluşturuldu. Görevlerinin başlarındalar. Ne zaman ihtiyacınız olursa bizlere başvurabilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Bugünlük programımızın sonuna geldik. Bu bölümümüze ve geçmiş bölümlerimizin tamamına hem Facebook sayfamız üzerinden hem de YouTube kanalımız Manisa Tarım'ın Sesi'nden erişebilirsiniz.